Herkese selamlar. Korku Dolu adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi yapımı Follow Me filmi hakkındaki görüşlerimi size aktaracağım. Videom filmi izlemeyi düşünenlere filmi izleyip izlememeleri konusunda yardımcı olmak ve filmi izleyeceklerin de filme dair heyecanlarını artırmayı hedeflemektedir. Filmin konusuyla başlamak istiyorum. Konu, yaşadığı çılgın maceralarını sosyal medyada paylaşan sosyal medya fenomeni genç bir adam var. Ve bu adam takipçileri için daha da çılgın ve zorlayıcı bir deneyim yaşamak amacıyla arkadaşlarıyla birlikte Moskova'ya gidiyor ve olaylar gelişiyor. Öncelikle arkadaşlar şunu belirtmem gerek. Bazen kaliteli film ve keyifli film dediğimiz şeyler ayrı şeyler olabiliyor. Bu film istediği kadar sanatsal yönden kalitesiz olsun veya eleştirilebilecek yanları olsun, benim için izlemesi son derece keyifli bir filmdi. I M D B puanı beş nokta dört ve bu çok düşük bir puan, evet. Ancak ben bunun filme çok eleştirel gözle bakanların verdiği puanlardan kaynaklandığını düşünüyorum. Sadece gerçekten filmin içindeymişçesine izlediğiniz zaman filmin zayıf yönlerinin sizi pek rahatsız edeceğini sanmıyorum. Ben izlerken filmi karakterlerle beraber yaşayarak izledim ve bir korku filminden ne bekliyorsam, yani korkmayı, adrenalin yaşamayı, bu film bu beklentilerimi fazlasıyla karşıladı. Ben her ne kadar çok beğensem de I M D B'deki beş nokta dört puanın yansıması olarak da şunu diyebilirim. Eğer korku filmlerini zor beğenen, seçici bir izleyici olduğunuzu düşünüyorsanız ben bu filmi pek beğeneceğinizi sanmıyorum. Ama bence I M D B'deki diğer beş nokta dört puanlık filmlere göre çok daha sürükleyici ve eğlenceli bir film. Bir ufak da senaryo ve kurgu ilerleyişinden bahsedip kapanışa geçmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, filmin senaryosundan zeka fışkırmıyor. Eleştirmenler isterse senaryodan vurabilir bu filmi. Ama ilerleyiş öyle bir olmuş ki sizi duygudan duyguya sürüklüyor. Hatta duygularınız allak bullak olabilir çünkü benim oldu. İzlerken bana acıma, öfke, hüzün ve şaşırma gibi birçok duyguyu bir arada yaşattı. Ve ben bu filmin bu yönünü en çok sevdim diyebilirim. Sonuç olarak ben bu filmi korku severlere şiddetle izlemelerini tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınızla bir korku filmi patlatmak istiyorsanız buyurun bu filmi patlatın. Benim, benim bakış açımın da nasıl olduğunu az çok anlamışsınızdır. Bundan farklı bir bakış açısına, yani daha eleştirel bir bakış açısına sahipseniz de bu filmi beğeneceğinizi pek sanmıyorum. Bu da bir gerçek. Filmi izleyecek olan arkadaşlar umarım, umarım benim gibi keyif alarak izler. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.